Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle dolu ev turu gezeceğiz. Bir önceki videoda boş ev turunu gezmiştik. Evimi güzelce düzdüm. Şimdi sizlerle birlikte evimi gezelim.
I, I got the feeling it's a good night. It's so bright. The city's shining from the street lights. So let's live it up, kick it up, just.
Şimdi evimi tek tek gezmeye başlıyoruz. Şurası portmantoluk ama benim burası depom arkadaşlar. Açmaya korkuyorum ve açmayalım. <laughs> Burada flüt çalıyor bir arkadaş. Ayakkabı kutusu, gereksiz şeyler, su vesaire vesaire. Şimdi benim en sevdiğim kısım, bayıla bayıla tüm günümü geçirdiğim yere geçelim haydi. Arkadaşlar buradaki gördüğünüz her dolabın içini doldurmayı başardım. Nasıl oldu ben de bilmiyorum ama burası benim en keyif aldığım yer. Yani şu ikisi mükemmel ama hala elektrikli ocaklardan nefret ediyorum. Yine arkadaşlar burası mum vesaire depo alanım. Burası kuru gıdam boydan boya. Burada kaplar ve kaseler var. Burada...
Gösterecek misin içini?
Hayır tabii ki de <laughs> açarsam yıkılır. Dur bakayım şu düzenli mi? Bu da değilmiş, hiçbir değil. Buzdolabının daha önce içini göstermiştim. Göstermeye gerek yok. Bir önceki videodan hatırlarsınız. Burası derin dondurucu, burası normal buzdolabı. Bir kişiye gayet yetiyor ama pasta falan yaptığımda yetmiyor. Çok sinir oluyorum bu konuda. Neyse. Şimdi tezgahımda olabildiğince elektronik eşyalar bu tarafa ayırdık. Bu tarafı da bulaşık için ayırdık. Böyle güzel bir mutfağım var. Burada çok video çektim. Bunu görmek istiyorsanız Instagram'dan görebilirsiniz. Tariflere de oradan ulaşabilirsiniz. Ha, aklıma gelmişken kanalıma abone olmayı, videoyu likelamayı unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden. Şimdi evimin bu kısmı bu kadar. Arkadaşlar o videoda söylemiştim ya, hem ada hem yemek masası olarak harika bir şey burası. Yine şurada küçük bir çekmecem var diğer videoda gördüğünüz gibi. Burası yine bir depolama alanı. Şurada kaşık çatallık falan var, peçetelik. Burada da hem video editleri hem video fikirleri buldum, hem yemek yedim, hem güzel arkadaşlarımla oturdum sohbet ettim. Yemek masam diyebiliriz. Her şey burada. Burada iki tane dört, küçük tabureler aldım. Pofidik pofidik. Bunlar çok rahat. İlk görünüşte öyle gözükmüyordu ama güzel. Ben sevdim. Hem evle de uydu, masayla da uydu renkleri. Arkadaşlar bulaşık makinesi, buzdolabı, ocak, mikrodalga hepsi evle birlikte size geliyor. Bozulursa filan hemen tekniği arayıp hemen çözüyorlar. Apartmanların en güzel yanı bu. Ama house bir eve çıktığınız zaman ev sahibiyle kontak kuracaksınız. Sonra o servis gelecek, bayağı bir uzuyor. Burada bir gün içinde çözüyorlar. Apartmanın kalitesine göre değişiyor. Bir haftada olabiliyor. Neyse. Burası buradan ibaret. Evet arkadaşlar, burası da benim salonum.
Gördüğünüz gibi yeşillik ağırlıklı, beyaz ağırlıklı ve kahve tonlarından oluşan bir salonum var. Burada hepsinin teker teker size birazcık hikayelerinden bahsedeyim. İlk olarak şu yeşil koltuk, vintage bir koltuk. Bunun hikayesi de şöyle. Amerika'da biliyorsunuz ki herkes evinde fazla eşyasını bahçe kenarına falan bırakıyor. Biz de oradan aldık bu koltuğu. Öyle cool'luk mulluk kasmayacağım. Şu arkadaşı da şeyden aldık. Buradaki bir tane Texas üretim merkezli ne deniyor? Mobilyacıdan aldık. Güzel. Çok rahat. Ben çok seviyorum buranın koltuklarını. Çok rahat oluyor. Ama şöyle bir şey var. Çok pahalı. Bu mobilya, ya el işçiliği giden her şey Amerika'da çok pahalı. Bu beyaz koltuk ikili, tekli ve üçlü bir setti. Üçlü ile tekliyi almışlar. Bu tek kalmış. Bunu da indirim bölümüne koymuşlar. Ben bunu dört yüz dolar aldım. Normalde altı yüz elli dolardı. Sonracım lambayı Ikea'dan aldım. Sehpamı da Ikea'dan aldım. Sehpa bulamıyorsunuz arkadaşlar. Yani adam akıllı sehpa bulamadım. Araştır araştır yani bir dört ayımı geçti. En sonunda altı yüz dolarlık büyük bir sehpaya karar vermiştim. O da olmadı. Sonra Ikea'da clearance bölüm var. Oraya girdik ve bu küçük şeyi buldum. Şık diye uydu bence. Sizce? Yorumlarda beğenmediyseniz veya beğendiyseniz söyleyin bana. Bunu da on beş dolara aldım. Şimdi lambader hediye, halı hediye, sehpa hediye, televizyon hediye, <laughs> T V ünitesi hediye, koltuk bedava.
Koltuk. Bedava.
Yani burası biraz öyle geçti. T V ünitesi yine Ikea'dan, televizyon Walmart'tan hediye geldi arkadaşlarıma. Onlara buradan çok teşekkür ederim. Halı da hediye dedik. Bitkilerim var iki tane. Şunu Instagram'dan daha önce takip edenler bilir. Çok çok eski. İlk geldiğimde, ilk eve çıktığımda kendime almıştım. Deve tabanı. Yani bu arsız bir şey. Bunun en çok sevdiği iki şey var. Birayla bir kutu bira, bir yemek kaşığı şeker atın. Çok güzel, kendini daha da büyüyor. Ben altı ayda bir yapıyorum ona. Ve en çok da su fısfıslamayı seviyorum. Sonracım bir tane daha ağacım var şöyle. Yeşillikler. Bu kendisi çok nazlı. Arkadaşlar ben bunu su vermek için balkona çıkartıyorum. Su koyuyorum. Duş aldırıyorum. Sallıyorum böyle. Kendi doğasına hissetsin diye. Evimizde ne fake insan var ne fake bitki var arkadaşlar. Hepsi canlı. Burada da bir tane sarmaşığımız var. Bu çok küçüktü. Şu kadar geldi. Bu kadar büyüdü kendisi. Burada orkide var. Bunu sonradan döndü yaşama. Bakın şöyle. Sonra şurada iki tane avokadom var. Bu da kahvaltıdan artan <laughs> avokado çekirdeklerinden oluşuyor kendileri. Ha, en büyük şeye geldik ya. Balık. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Emirhan bana ev hediyesi balık almıştı. Emirhan videosundan hatırlarsanız. Ve bizim balığımız bana gelirken öldü.
O gün öldü o balık.
O gün öldü.
O videoda.
Yani Hermes öldü arkadaşlar. Ama yenisini alacağız. Ve biz o balığı iade ettik. <laughs> Arkadaşlar şunu bilin, Amerika'da her şeyi iade edebiliyorsunuz. Biz ölü balığı iade ettik, ben de bitti.
Çünkü akşamında öldü balık. Aldığım günün akşamında balık vefat etti. Ve bunu da hazırlama sürecinde anlatsana nasıl yapmamız gerekiyormuş.
Balık suyunu ilk önce her şeyi yıkıyorsunuz zaten. Güzel de kuruluyorsunuz. O kurulduktan sonra suyu ekleyip bir hafta bekliyorsunuz. Motoruyla çalışıyor böyle. Berrak bir su oluyor. Ondan sonra balığı içine koyuyorsunuz. Paketiyle o ısı birbirine aktarımı nötrleşiyor ya. Ondan sonra balığı içine koyabiliyormuşuz. Yani biz balığı aldıktan sonra Türkiye'de ne yapıyorduk? Al abi suya koy, bitti. Burada öyle değilmiş. Bu da overthinking ben. <laughs>
<laughs> Overthink yapan obje.
Boxlar da hediye, bu da ayrı hediyeydi, bu da hediye arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarıma buradan. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar ben bu evde aldığım eşyaları kurarken çok zorlandım. Aşırı şekilde zorlandım. Ben yapma özürlü bir insan olabilirim herhalde. Aldığım mesela Ikea'da şey var ya, kılavuz. Yok, asla ileri gidemiyorum. Yapıyorum, boz, tekrar boz. Çoğunda yardım <laughs> aldım. Şu ikisini Ali abi falan yapmıştı. İkisini kendim yapmaya çalışıyorum ama bayağı bir zor. Mesela bu bir saatim, bir buçuk saatimi aldı. Altları tabure yapmak. Ne yapamayınca? Mesela şu lambadarayla onun yaprakları tek tek katlanıyor var ya, ne kadar zor. Merak ediyorsanız TikTok'ta paylaştım, bunları izleyebilirsiniz. Hele T V ünitesi, Allah onun belasını vermesin. Tüm şeyimi aldı. Tam kurum bitti diyorum, meğersem açık tarafını böyle, yani şu kısmın arka tarafını ön tarafa takmışım, anladın mı? Bir daha boz. Tam dört buçuk saatte yaptım onu. Televizyonu, Allah, televizyon kutusu var. Çıkartamadım içinden. Çıkmıyor. Kutuyu parçaladım.
Televizyon öne doğru duruyor. Bunun farkında mısın?
Ben yamuk mu yaptım acaba?
Ters koymuş olabilirsin. Bu ayaklar belki öbür tarafa dönmesi gerekebilir. Yatık duruyor televizyon.
<laughs> Yanlış monte etmiş olabilirim. <laughs> Onu da ben mi?
Tamam, düzeldi şimdi.
Yani olabilir. Arkadaşlar oturma odam bu kadardı. Şimdi balkona geçelim. Şöyle bir yol manzarası var arkadaşlar böyle. Şurada kahveci var. Şurada otel var. Şurada gaz istasyonu var. Şurada eczane var, C V S dedikleri. Şu iki dakika uzaklıkta market var. Öyle bir yer. Kapatıyorum, çok sıcak arkadaşlar. Biliyorsunuz Texas.
Balkonda kullanıyor musun?
Hiç kullanmadım. Ben hiç öyle balkoncu bir insan değilim. Belki balkon yenileme videosu çekebiliriz. Yani isterseniz öyle bir şey. Amerika'da çok güzel bir balkon oluşturup bu sizinle birlikte yapabilirim belki. Yatak odasına geçelim. Şimdi yatak odasındayız arkadaşlar. Yatak odasında üç adet şeyim var. Ayna, çalışma masası ve yatak. Çünkü burada çok vakit geçirmiyorum. Sadece uyumaya vakit geçiriyorum. Yani çok rahat bir yatağım var.
Yat bakayım.
Ha?
Yat bakayım.
Ah.
Arkadaşlar ben yatak odasında şeye önem veriyorum. Yani orasında ferah olmalı, eşyaya doldurmayı sevmiyorum. Böyle tertemiz bir yatak, bir ayna ve bir çalışma masasından oluşuyor. Ve benim için bu kadar yatak odası. Arkadaşlar yatağımı ortopedik yatak mı deniyor ona? Ne?
Ortopedik.
Öyle bir yatak. Çok rahat, uyuması ayrı keyifli. Ondan sonra bu bazayı kurarken Hasan diye bir arkadaşım var. Bana dedi ki sen o bazayı kuramazsın dedi. Ben gerçekten bir şeyler yapma özürlüyüm. Ama onu ilk defa bir saat içinde kurdum. O şoka girdi. Kapak olmuş. Bu sana gelsin. Sadece o yatağı aldım. Ayna da eski evimden geldi. Çalışma masam. Bu çalışma masanın hikayesi, biz ilk önce lojmanda kalıyorduk arkadaşlar. Lojmanda kalırken benim odada diğer insanların ayrı bir masam olsun istiyordum. Böyle bir çalışma masası almışım. Orada sandalyem vardı. Sandalye de ikinci el. Yatağım böyle.
Buradan direkt Dutch Bros'a bakıyor.
Aynen, oradan kahveciye bakıyor manzaram. Sabahın beşinde burada hayvan gibi kuyruk oluyor arkadaşlar. Şaka gibi. Amerikalıları anlamıyorum. Saat beşte. Gerçekten kahve kuyruğu görüyorum. Türk mantığı gibi bu yatağın altı da kollerle dolu arkadaşlar.
Hı hı.
<laughs> Bu da her şeyi çekiyor ya.
E çekeceğiz tabii. Neye geldik?
Korkma, çok özelime giriyor. Sen biliyorsun beni. Evet arkadaşlar, sizlere şöyle bir kalem kutum var. Bu kalemlerin özellikleri çalıyorum arkadaşlar arkadaşlarımdan. Mesela bu kalem Nepal'den. Bu kalem Abu Dhabi mandarinden almışım. <laughs> Bu İstanbul Novikov. Mesela bu yine İstanbul mandarinden kalma. Kalem aşırı var. Bunda bir tane şef vardı. Sos şef vardı. Ondan çaldım. Yani çalmadım. İstiyorum, sonra unutuyorum nedense. Ya bunların hepsi mesela şunlar Faber-Castell, Türkiye'de biliyorsundur arkadaşlar. Çocukluğumuzun kalemleri halen var işte. Yani hepsi farklı farklı yerlerin hikayesi. Şimdi arkadaşlar banyoya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar banyo bu şekilde güzel bir büyük alanı bana yetiyor. Burada yine depolama alanı, ilaçlar vesaire, aşağıda temizlik ürünleri. Burada da kozmetik ürünler var, saç bakımı vesaire. Cilt bakımların yarısı burada, yarısı çekmecelerde. Açıp gösteremem. Çok karma karışık. Zaten yılda bir defa cilt bakımı yapıyorum. Şurada iki tane sıvı sabun. Bir tanesi misafir, bir tanesi benim. Şurada misafir el havluları var. Şurada misafir eğer havlu istemezse kağıt havlu var. Benimkiler zaten şu arkada oluyor. Arkadaşlar burada da biliyorsunuz çamaşır kurutma makinesi var.
Okey.
Okey mokey ne biçim konuşma kızım bunlar?
Duşakabin, banyo, sonracım. Şimdi arkadaşlar üç beş parça kıyafetim var. Giyinme odam burada. Tişörtler, işte uzun kışlıklar, montlar filan. Burada gelen hediye boxları, alışveriş kutuları vesaire de şurada kodlar var. Bitiyor. Giyinme odam bu kadar. üç beş parça bir şeyimiz var. Arkadaşlar duşakabinin en çok zararı su lekesini çıkarmakmış. Yani eğer haftalık yıkamaya atlarsanız Yani çok çok kötü oluyor.
Gerçekten çok zor ya.
Sıçtın abim ya.
Çok kötü oldu.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor. Çitilemeniz gerekiyor ama ben bir yönünü buldum. Onu diğer videoda anlatacağım.
Gel benimkini de yap.
<laughs> Burada da şöyle takılar var arkadaşlar. Birazı burada, birazı içeride, kutuların içinde. Öyle basic şeyler.
Tamamdır.
Arkadaşlar benim oturduğum site apartman, yani house değil, apartmanda yaşıyorum. Burası bir apartman kompleksi. Bunu detaylı çekimini, artısını, eksisini bir önceki videoda her ince incine kadar anlattım. Ona da buradan ulaşabilirsiniz.
Şuradan şuradan.
Şuradan, şuradan.
Aynen. Aynen.
Sonracığım benim yine kiramı bir önceki videoda detaylı olarak söylemiştim. Daha detaylısını istiyorsanız yine şuradaki linkten o videoma ulaşabilirsiniz. Bu ev vlogum bu kadardı arkadaşlar. Evimize size nasıl düzdüğümü, neler yaptım ince detayına kadar anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Sizden ricam yorumlar kısmına evde şu şöyle olsun, şunu şöyle yap, bunu böyle değiştir, şunun rengini şöyle yap derseniz tüm fikirlerinizi açığım. Lütfen bana yorumlarda belirtiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu likelamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.